Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel Smart T V'ye Disney Plus nasıl yüklenir, nasıl indirilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Disney Plus uygulamasını Android işletim sistemi televizyonunuza Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Vestel Smart T V'niz eğer Android işletim sistemli ise Google Play Store açıp buradan Disney Plus uygulamasını bulup televizyonunuza indirebilir ve Disney Plus'ta izleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.